Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Mustafa Arslanoğlu sektöre ilişkin birçok bilinmeyeni Esnaf Haber TV anlattı.
Sanayi sitelerimizdeki esnaflarımız tabii belli yaşta olan esnaflarımız da var. Genç esnaf topluluğumuz da var. Bakanlığımızın almış olduğu karar çerçevesinde sırası gelen aşılarını zaten mevcut vuruluyorlar. Ama sanayi sitelerimize yönelik özel bir aşı çalışması Sağlık Bakanlığımız tarafından olmadı. Ama günü gelen, sırası gelen esnaflarımız şu anda aşılarını olmaktadır. Oto sanatkarları esnafımız geçen yıl esnafımıza verilen ve tüm esnaflara verilen özellikle 25 bin lira kredi ve bunun yanında kredi kartı desteğinden hemen hemen bütün esnaflarımız faydalandı. Bunun yanında faiz oranı düşük olması sebebiyle hem kredi kefalet kooperatifleri aracılığıyla da devletimizin verdiği teşviklerden faydalandık. Ama bunun yanında işte kira desteğidir vesairedir. Bunlarla ilgili bizim biliyorsunuz basit usulde vergilendirmeye tabi oldukları için bizim fazla esnafımız basit usulde fazla esnafımız olmadığı için hem kira yardımı alamadı hem de devletimizin verdiği bazı yardımlardan muaf tutulduk. Bu konuda da esnafımız, bazı esnaflarımız mağdur oldu. Oto sanatkarları esnaf odası olarak otosanayilerimizde 17 Mayıs yasaklardan sonra inşallah sanayilerimizdeki iş hacminin yoğunlaşacağını tahmin ediyoruz. Çünkü geçen dönemde pandeminin bitmesiyle, daha doğrusu normalleşmeye dönmesiyle beraber hayatın sanayilerimizde bir yoğunlaşma olmuştu. Yine bu 17 günlük süreçte biliyorsunuz şu anda hiçbir müşterimizin aracını, tamirini, onarımını yapamıyoruz. Bunun yanında Ankara dışına çıkan da bayağı bir vatandaşlarımız oldu. 17 günlük süreçten sonra, bayramdan sonra inşallah işlerimizin daha yoğun olacağını, bu pandeminin de sebebiyle de özel araçların kullanımın daha fazla olduğunu düşünürsek işlerimizin yoğunlaşacağını düşünüyoruz. Özellikle gençlerimizin bu eğitim düzenlemesinden sonra sanayi sitelerimize gelişlerinde bazı sıkıntılar yaşadık. Şu anda bizim çırak bulma sıkıntılarımız var. Bunun yanında en son Milli Eğitim Bakanlığımızın 7 düzenlemesiyle mesleki eğitim merkezlerinin 8 yıldan sonra mesleki eğitim merkezine gittiği zaman lise diplomasını alabilecek. Aynı zamanda sanayi sitelerimizde çalışmasıyla beraber bir nebze olsun faydası oldu ama tam istediğimiz şekliyle olmadı. Bunun yanında biliyorsunuz ülkemizde Iraklı Türkmenler, Suriyeli gençler bizim sanayi sitelerimizde de çalışmakta. Bunlarla ilgili de önümüzdeki süreçte inşallah hem bu gençler için hem de esnaflarımızı korumak için, kollamak için bazı projelerimiz var. İnşallah süreçten sonra, bu yasaklardan sonra bu projelerimizi de hayata geçirip esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza rahat bir nefes aldırmak istiyoruz.